Merhabalar. Salı pazarına geldik sevgili dostlar. Bugün de buralarda bir dolaşayım sizler için. Yine bir pazar çekimi yapayım dedim. Pazartesi çekimini yaptım. Salı çekimini de yapıyorum bu arada. Şu anda 10 liraya sadece portakalı görüyorum. Portakal 10 TL'ye, soğan 6 TL'ye satılıyor. Evet. Karnabahar 7,5 TL. Çok güzel. Selamünaleyküm, kolay gelsin. 8,5 TL'ye mor lahana. Fiyatlar güzel. Ben diyorum ki Türkiye'nin en ucuz pazarı Kilis'te.
Soğan 6 kağıt oldu. Evet.
Vallahi 6 liraya düşmüş yani. Dün Maraş'tan yazdılar, patates 6-7 lira diyorum. Diyorlar ki imkan yok. 15 liraya alıyoruz diyorlar. Selamünaleyküm, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl pazar? Teşekkür ederim.
İyi.
Normal değil mi?
Normal.
Yani bence iyi yani şu anda.
İyi iyi.
Nereye gidiyorsun?
Marketlere, şeylere göre, göre iyi.
Nazaran Değil mi? <laughs> Kolay gelsin. Evet, 3.99 havuç. Sevgili dostlar, şöyle fiyatlara bakacağım. Onları pek fazla rahatsız etmeden esnaflarımızı. Merhaba hocam.
Eyvallah.
Nasıldı pazar hocam? Teşekkür ederim.
Allah'a şükür.
Pazarı nasıl buldun?
Çok güzel, çok.
Fiyat olayı?
İyi, normal ya.
Bence de normal yani.
Normal. İyisin, rahatsın.
Çok şükür vallahi. Çekim yapıyorum işte.
çok Güzel maşallah.
Kilis tanıtıyorum hocam.
Evet, evet. Çok güzel.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hadi canım benim.
Eyvallah. Sağ ol, sağ ol hocam. Yeşillikler 1,5 zaten biliyorsunuz. Limon 5 TL'ye düşmüş durumda.
Soğan lira.
Ne kadar bunlar hacı yeşiller?
Yeşillikler ikişer lira.
Oo, güzel.
Bu tanesi 4 lira.
O pahalanmış bak. Nane niye?
Bu 4 lira. Pahalı.
Soğan ne kadar?
Soğan 10 lira. Mandalina 8 lira.
10 mu? Fark var ama oradan senin aranda çok var.
Ben bilmem ha, maldan mala kalite var.
Diyorsun.
<laughs> Diyorum tabii.
Olabilir, doğru.
Seviliyorsun.
Değil mi kahve? Alt. Bu Facebook'ta. <laughs> 6,5'a efendim patates. Patatesimiz 6,5. Görüyorsunuz 6,5'la 7 arası. Çok iriler 7, normaller 6,5, 7,5. Mesela 8 TL'ye şu anda domates satıyorlar. Pırasayı dün sormuştum, 8 TL'ydi. 8 TL elmalar bakın.
Çek çek.
Çekeyim. Oo. Herkes çek diyor artık. Herkes çek diyor. Evet 7 TL mandalin, 10 TL portakal. Devam edelim biz. 13 TL'ye acı biber. Bu arada 4 TL'ye limon. Sevgili dostlar.
Kara lahana 8 TL miydi, 10 TL miydi orada, onu şaşırdım. Gördüğünüz gibi 6 TL'ye soğan dedi ya. Vallahi soğan iyi ucuz. 6,5 liraya bakın burada patates. Devam ediyoruz bakalım. Şirin çekirdekli 7 TL. 5 liraya marul. Marul 5 TL'ye. Sevgili dostlar. Anamurmuz. Yahya ne satacağını şaşırdın sen.
Abi ben her şeyi satarım.
Sen her şeyi satıyorsun. Maşallah, merhaba.
Bugün çalışmıyorum valla. Bunu adama yardım ediyor biraz.
İyi güzel işte. Ne güzel. <laughs> Görüşürüz. Selamünaleyküm. 8 ile 10 TL. Evet, mandalinler. Şunun güzelliğine bak abi ya.
Harika Mehmet abi. Güzel 70 tanesi ikram edim abi. İkram edim size bir tane yiyin şöyle güzel.
Teşekkür ederim. <laughs> Çekimdeyim.
Tamam abi.
Sağ ol. Eyvallah. Portakal, bal, yemece demiş. Eyvallah. 5 lira limon, 13 liraya domates, 14 liraya salatalık, 18 liraya biber, 5 liraya iri patlıcan. Kebaplık patlıcan. Aleyküm selam. Nereye gidiyorsun? Baktın pazarı gezdin mi?
Biliyor musun abi? Hı? Yok, daha yeni geldim yazıyorum.
Pazarı gezdin mi? Bak gez bakalım, bir konuşuruz sonra. <laughs> Tamam, görüşürüz. Eyvallah. Evet. Fiyatlar genelde aynı. Aynı gidiyor. 3.99. 3.99. Bir kuruş yok, 4 lira. <laughs> Tamam, doğru söylüyorsun. Pırasalar ne kadar acaba?
Fransa kaça Ahmet?
Ahmet, pırasa ne kadar? 12 TL'ye pırasa. Oo, fiyatlar iyi ya.
Temiz otu 10 lira.
Şu mu?
He.
Ne otu? Semizotu.
Temiz otu.
Semiz. 10 liraya.
10 numara ama ha.
Ama tertemiz. Güzel. Eyvallah. Evet, şöyle. Pazarın burası, pazarın sonuna doğru geliyoruz burada yani. Evet. Oo, üzüm ne kadar baboş?
25 hacı.
Maşallah. 25 maşallah.
10 numara. 10 numara be.
Maşallah maşallah.
10 numara, 10 numara.
Bence de 10 numara. Çok güzel. Allah satıp pazar vere.
Emin.
25 dedi. Niye? Gelir, bağırmıyorsun o zaman. Bağır bakayım.
Yok, boş boş, mezar boş.
Gelirler gel, akşamüstünü bekliyorlar.
Ya akşam oldu zaten, saat 4 oldu.
Daha saat kaç saat? Saat 1:30. 1:30, 1:30. Kimi?
Havuç.
Ne kadar? Havuç 4.99 aynı.
5 lira.
5 liraya evet. Limon 7 lira, kivi 10 liraya. Kiviyi 10 liraya veriyorlar sevgili dostlar. Elma ne kadar?
Elma 10 lira var, 12 var.
10 var, 12 var. Büyüklüğüne göre mi? Tamam.
Ispanak mı?
Abi 8'e veriyorum. 3 kilo 20 3 kilo 20 lira.
Kilosu mu? 3 kilo 20 TL diyor bakın. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ne kadar onu bilmem ama 3 kilosu 3 kilosu efendim 20 TL diyor.
25 lira İstanbul'da.
Helal olsun sana.
En ucuz burada abi, en ucuz.
En ucuz sende. Evet. 8.
Biraz müşteri gönder abi.
İnşallah. İnşallah.
Müşteri gönder.
İnşallah gelirler, inşallah gelirler. Evet.